Çok muhterem, kıymetli başkanlarım, muhterem hanımefendiler, kıymetli dava arkadaşlarım, sevgili basın mensupları. Ülkücüler, biz ülkücüler bir yarış halindeyiz. Önemli olan bu yarışta bayrağın yere düşmesidir. Onda, şunda, bunda olması hiçbir şey arz etmez. Biz ne kadar birbirimizi sever isek, ne kadar birbirimize duyarlı ve saygılı olursak aşamayacağımız hiçbir zorluk yoktur. Şimdi ben bu şehrin belediye başkanı olaraktan dört yıl sonra bu şehri terk edip gideceğim. Bu şehirde sizler yaşayacaksınız. Bu şehirde efendim sizler var olacaksınız. Ben gece gündüz çalışıyorum. Bazılarınız beğenmeyebilir. O da bilmediklerindendir. Anlayamadıklarındandır. Onlara kırgınlığımız yok. Son iki günü anlatmak istiyorum. Geçen haftanın iki gününü anlatmak istiyorum. Arkadaşlar, on yedi yıldır uğraştıkları belediyenin yerini, on yedi yıldır uğraştıkları belediyenin yerini alamadıkları halde geçen hafta aldık, yazısı cebimde, Amasya'mıza kazandırdık. Teleferiğin yerini, yazısını aldık, ayak yerini. Yukarıdaki üç yüz seksen dönümlük arazinin tapusunu, devrini aldık. Hayvan barınağının on bir bin küsür metrekarelik yerinin devrini aldık. Serçoban'ı bitiriyoruz. Selazını bitirdik. Köprüyü bitiriyoruz. Belediyenin önündeki eski belediyenin oradaki mevcut yerlerimizi bitiriyoruz.
Ataşehir.
HES'in izinini aldık. Akdağ, efendim, GES'in, efendim, Kapıkaya'ya izinini aldık. Ataşehir yolunda yaptığımız yolda insanlar birbirini kırıyor. Ben her zaman şunu iddia ediyorum. Diyorum ki hangi belediye varsa Hodri meydan diyorum. Bizim kadar şantiyesi olan, bizim kadar bu icraatları yapan birisi varsa hodri meydan diyorum. Arkadaşlar, bu şehirde sizin çocuklarınız yaşayacak. Bu şehirde sizin evlatlarınız yaşayacak.
Onun için aman ha, o öyle demiş, bu böyle demiş. Efendim benim çocuğum niye alınmamış? Yarın da seninki alınır arkadaşlar. Şimdi aşağı yukarı şurada bir, bir buçuk ay sonra otuz kırk tane iş yeri yapıyoruz. Büfeler yapıyoruz. Bir tane akrabama verirsem, belediyede bir tane akrabama almışsam, o zaman gelir Hodri Meydan herkes terbiyesizliğin lüzumu yoktur. otuz tane iş yeri demek yüz tane adam ekmek yiyecek demektir. Biz belediyeye geldiğimiz bugünde, bugünlerdeki süreçte iş imkanı sağladığımız Amasya'mızda yedi yüz küsür kişi oldu. Gözünüzden kaçıyor belki. Yani sokakta yedi yüz tane senin akraban, benim akrabam veya selam verdiğiniz kardeşiniz, arkadaşınız dolanıyor. Bunu herkes kafasına yazmalı. Herkes bunun hesabını yapmalı. Efendim, onun için ben arkadaşlarımızdan, kardeşlerimizden özellikle istirhamım budur ki kafasına takılan sualleri varsa zaten kapı yok. Herkes gelsin sualini sorsun. Arkadaşlar, ben gece gündüz çalışıyorum. Dakikada hayal kuruyorum. Gelirken başkan yardımcılarına söyledim. Dedim ki tak burayı bölüyoruz kardeşim. Vatandaşın eskiden bir belediye çay bahçesi vardı. Ana direklerle bölüyoruz. Ali abi sana da söylüyorum şimdi. Hasan abiyle konuştum. Eski belediye çay bahçesini yerine konduruyoruz. Yeni gelirken hayal kuruyorum. Niye biliyor musunuz? Vallahi de sizin için, billahi de sizin için, bir de beni buraya gönderen sahibim için. Biz gelen, gelen emre uyarız. Gelen emre uyarız. Gelen emre kellemizi de koyarız. Bundan kimsenin şüphesi olmasın. Son görüşmemizde Ali Bey şahit. O firmanın sahibinin nasıl efendim ne ikram ve ihsanlarda bulunduklarına şahit. Ben de etten kemiktenim. Ama beni o konuda Cenab-ı Hak efendim imtihan etmez inşallah. Efendim kulları da o konuda imtihan olmayacağımı biliyor. Son sözüm ne söyledim abi?
Siz harcayacaksanız gidin başka yerlere harcayın. Bizim bu tezgahlarda bezimiz yoktur dediniz. Bir daha da seni burada görmeyeyim dediniz.
Evet. Mevzu bu.
Ben çarşını pazara çeviririm, bir daha karşılaşmayalım dedim. O suyu senden alacağım kardeşim. Şartlar ne olursa olsun o suyu şartlar ne olursa olsun alacağım dedim. Bir göz kırpıp Ankara'da buluşalım kardeş diyebilirdim yani. Değil mi? Ama ben bunu dememişsem sizin bebelerinizin, sizin teneşürde yıkanacağınız o kirli suyun vebaline girmemek için. Amasya'ya verdiğim sözü tutmak için. Ben şu belediyeye geldim geleli belediyenin bir kuruşunu almadım arkadaşlar. Oğuzhan Bey burada kendi eşim dostumu teyyareyle göndermişsem cebimden öderim. Pillerde yersem cebimden öderim. Herkes benim kredi kartıma bakabilir. İçtiğim belediyenin çayıdır. Yaşar abi burada hesaplar o yapıyor. Şimdi onu da söyleyeyim arkadaşlar.
Tasarrufu da söyle bari. Tasarrufu da söyle tabii.
Yaşar abi burada, onun söylemesi lazım. Ee, ben onun ağzıyla söylüyorum. Tasarruftan yirmi
on sekiz milyon, on sekiz buçuk milyon tasarruf edildi iki bin on dokuz yılında. Bir de bizim süremiz dokuz aylık, dokuz aylık süre bir de.
on sekiz buçuk milyon tasarruf.
dokuz ay.
Eski parayla söyle, trilyon olarak.
on sekiz buçuk trilyon.
Tahsilattan
on trilyon.
tahsilattan da on trilyon.
yirmi sekiz otuz trilyon tasarruf etmiş oldu belediye.
Yani bir yılda otuz trilyon para, bu para sizin paranız arkadaşlar.
Onunla yatırım yapılıyor tabii.
Evet, bu para sizin paranız. Sağlık, sıhhat içerisinde nasip eylesin diyorum. Hepinize saygı ve muhabbetlerimi sunuyorum.